Günaydın. Bugün kampımızın son günü. Artık dönüş hazırlıklarına başladık. Alaplı Bölüklü Yaylası'ndayız. Gömeli'ye bağlı Bölüklü Yaylası'ndayız. 2 gündür kamp yapıyorduk. Şimdi kampımızın son gününe geldik. Sağ olsun burada kahvaltı yapacaktık sabah ama yağmur yağdığını gören yöre halkı bizi kahvaltıya çağırdı ve sabah çok güzel bir ne çorbası içtik biz? Tarhana. Ha, sarımsaklı tarhana çorbası, lor peyniri, tereyağı ama hepsi bu yayladan çıkan, daha doğrusu otlayan hayvanların ürünleri. Şimdi sis bastı ve yağmur başladı. Sabah daha şiddetli bir yağmur vardı. Suyumuz var, masamız var yaylada. Semaver bizim, çadırlarımız var. Arka tarafa hamamımızı kurduk, sandalyelerimiz. İki motor bir arabayla geldik. 4 kişi. İşte bir tanesi, 4 kişiden bir tanesi Emrah Sezgün. Emrah merhaba de.
Merhaba. Kampımızın son gününde toplanmaya başladık.
Nasıl
En eziyetli yer.
<laughs> Nasıl geçti?
Allah kolaylık versin.
<laughs>
Kamp mükemmeldi. Yayla çok güzel. İnsanlar bayağı ilgilendi bizle. Doyduk.
Öyle.
Yedik, içtik, dönüyoruz.
<laughs> Evet, ikinci arkadaşımız Görkem.
Merhaba herkese. Kamp süperdi. Vallahi şu ana kadarki kampların en keyif aldığım olanıydı. Sadece bir sorun yaşadık. Motorum bozuldu. Vurdurarak çalıştıracağız şimdi. Bakalım nasıl olacak dönüş yolu.
Üçüncü arkadaşımız Selim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün dönüş yoluna geçiyoruz inşallah. En kısa kampımızın 2 gün olmasını öneriyorum. Çok keyifli ve huzurlu oluyor. İnsanlar, doğa, hayvanlar hepsi iç içe. Üşümek gram aklınıza gelmiyor. Yeme içmek acıkmıyorsunuz bile. Yeteri kadar erzak aldıktan sonra huzur dolu bir kamp geçiriyoruz. İnşallah bir sonrakini hep beraber yaparız.
Evet, şimdi de ben. Ben de Selamet. Vallahi kamp 2 gün olması çok güzel oldu. Biz de çok rahat bir sürdük yani bu kampı. Çünkü 2 gün olunca bir gün öncesinde rahat rahat yatabildik, etrafı gezebildik. Ya bu arada yaylada önceden festivaller oluyormuş. O nedenle yaylada tuvalet bile var. Yani kendi ihtiyacınız, yani böyle zaruri ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız tuvalet bile var. Her yerde köpek. Ha, birazcık geceleri korkutucu olabiliyor. Kurt uğuldamaları ve ayılardan dolayı. Ama olsun, ona da alıştık. Ve çevrede çok gezilecek yer var. Bacaklı Yaylası var. Buranın zirvesi çok güzel. Artı 4000 yıllık ağaçlar, 1000 yıllık ağaçlar var. Dünyanın en eski ağaçları. İnşallah siz de gelirsiniz, buraları görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.